Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS Tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Yine benim yazdığım OTA denemesinden ne yapacağız arkadaşlar? Denememizi çözmüş olacağız. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Eski Türk toplumunda görülen oğuş, diğer adı aile, uruk, aileler birliği, boy, diğer adı ok, budun, millet demek hatırlayınız ve il, il ne demekti? Devlet demekti. Gibi kavramlar aşağıdakilerden hangisinin değişmez ilkelerindendir? Bakın böyle bir soruyla ne yapabilirsiniz? Karşı karşıya gelebilirsiniz. Bunların hepsi hangisinin değişmez ilkelerindendi? İlkelerindendi. Sosyal yapının değişmez ilkelerindendi. Burada cevabımız ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. 963-1187 yıllar arasında hüküm süren Samanilerin Türk hükümdarlarından Alp Tigin tarafından kurulan Gurlar tarafından Hüsrev Melik'in esir edilmesiyle 1187 tarihinde yıkılan Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu verilen özellikler hangi devletimize aittir? Gaznelilere aittir. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Biliyorsunuz ki Alptigin tarafından kuruluyor. Gurlar tarafından yıkılıyor. Hatırlayınız, esir alınan hükümdar da bilmemiz lazım. Hüsrev Melik esir alınıyor. Değerli dostlar, bunu lütfen unutmayalım. Cevabımız ne oldu? Gazneliler olmuş oldu. En parlak döneminde Gazneli Mahmut zamanı. Geldik bir diğer sorumuza. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseri aşağıdaki devlet adamlarından hangisine sunmuştur diye sorduk. Kaşgarlı Mahmut, hatırlayınız, Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseri kime sunuyordu? Abbasi halifesi Muktedi Billah'a sunuyordu. Lütfen bunu unutmuyoruz. Tamgaç Buğrahan bu kimdi arkadaşlar? Karahanlı hükümdarıydı. Doğu Karahanlı hükümdarıydı. Peki Yusuf Has Hacip hangi eserini sunuyordu buna? Yusuf Has Hacip arkadaşlar hangi eseri? Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig adlı eseri kime sunmuştur? Tamgaç Buğrahan'a sunmuştur. Diğer adı Ulu Kara Buğrahan'dır. Bu ikisini lütfen unutmayalım. ÖSYM Yusuf Has Hacip'e ait Kutadgu Bilig'i sordu. Kime sunduğunu? Tamgaç Buğrahan'a. Divan-ı Lügat-ı Türk'ü sormadı da. O yüzden önemlidir. El Muktedi Billah'a sunmuştur Abbasi halifesi. Geldik dördüncü sorumuza. Halife tarafından Yıldırım Beyazıt'a Sultan İklimi Rum unvanının verilmesi aşağıdaki hangi savaşın sonucunda meydana gelmiştir diye sorduk. Baktığımız zaman 1396 tarihinde meydana gelen Niğbolu Savaşı sonucunda Yıldırım Beyazıt'a halife tarafından hangi unvan veriliyor? Anadolu'nun Sultanı, yani Sultan İklimi Rum unvanı veriliyor. Böylece Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasındaki saygını da ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Hangi savaş olduğunu unutmuyoruz. Niğbolu Savaşı'dır. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu.
Geldik bir diğer sorumuza. Hotin Seferi sonucunda disiplinsiz davranışları nedeniyle Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyip daha sonra isyan eden Yeniçerilerce öldürülen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu padişahımız kimdir? Genç Osman, diğer adıyla 2. Osman'dır. İlk ciddi ıslahat girişiminde bulunuyor biliyorsunuz ki 2. Osman Hotin Seferi'nde disiplinsiz hareketleri nedeniyle Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istiyor. Ancak eşi tarafından Şeyhülislam olan babasına bu durumu bildirince Yeniçeriler haber aldıktan sonra Yedikule zindanlarında biliyorsunuz ki Yeniçerilerce 2. Osman katledilmiş oluyor. Burada cevabımız 2. Osman oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nin ilk daimi elçiliği Londra'ya açılmıştır. Buna göre Osmanlı'nın ilk daimi elçisi aşağıdakilerden hangisi olmuştur diye sorduk. Osmanlı Devleti'nin ilk daimi elçisi 3. Selim zamanında, unutmayınız. Buraya yazalım. 3. Selim zamanında. Arkadaşlar bunu lütfen unutmuyoruz. Nereye açıldığını unutmuyoruz. Londra'ya. İlk daimi elçimizi unutmuyoruz. İlk daimi elçimiz kimdir? Yusuf Agah Efendi'dir. Arkadaşlar burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Geldik 7. sorumuza. Aşağıdaki verilen hangi savaştan önce Rusya İngiltere'ye Osmanlı'yı parçalama önerisinde bulunmuş ve hasta adam tabirini kullanmıştır? Hangi savaş arkadaşlar baktığımız zaman? Kırım Savaşı. Rusya Kırım Savaşı'ndan önce İngiltere'ye Osmanlı'yı parçalama önerisinde bulunuyor. Ayrıca Rusya bu görüşmede Osmanlı Devleti için hangi tabiri kullanıyor? Hasta adam tabirini kullanıyor. Bakın ösym bunu sorabilir. Hasta adam tabirini kullanan ülke hangisidir? Cevap Rusya. Kullanan kişi kimdir? Cevap Rus Çarı 1. Nikola arkadaşlar. Bakın böyle sorularda gelebilir ösym tarafından. Ancak İngiltere bu öneriyi ne yapıyor? Reddediyor arkadaşlar. Burada hangi savaş olduğunu unutmuyoruz. Kırım Savaşı arkadaşlar, Kırım Savaşı'ndan önce bu öneriyi bulunuyor Rusya. Geldik 8. sorumuza. Osmanlı Devleti'nin donanması tarihte birçok kez yakılmıştır. Buna göre aşağıdaki yerlerden hangisi diğerlerinden daha sonra yakılmıştır diye sorduk. Ebu Kır, İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop. Baktığımız zaman Ebu Kır Osmanlı donanması değil. Bu elendi. Baktığımız zaman Ebu Kır Fransızların donanmasını yaktığı, İngilizlerin Fransızların donanmasını yaktığı yerde. İnebahtı 1571, Çeşme 1770 tarihinde, Navarin 1827 tarihinde, Sinop 1853 tarihinde ne yapılmıştır? Yakılmıştır bu yerler. Baktığımız zaman hangisi diğerlerinden daha sonra diye sorduk. Sinop diğerlerinden daha sonradır. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Kolayca şöyle Şu iki i'yi attık arkadaşlar. İçiniz diye kodlayın sırasıyla. İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop. En son Sinop, ilk İnebahtı'da yakılıyor donanmalarımız. Şöyle bir soru da sorulabilir. Hangisi Osmanlı Devleti'nin yakıldığı donanmalardan biri değildir? Bakın Ebu Kır'ı da araya atabilir bu şekilde. Bunları bilmemiz gerekiyor. Geldik 9. sorumuza. 93 Harbi sırasında Balkanlardaki Şıpka geçidinde Rusları belli bir süre durduran ve tarihe Şıpka kahramanı olarak geçen devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Baktığımız zaman 93 Harbi sırasında Balkanlardaki Şıpka geçidinde Rusları belli bir süre durduran ve tarihe Şıpka kahramanı olarak geçen bu devlet adamımız kimdi? Süleyman Hüsnü Paşa. ÖSYM tarafından daha önce sorulmadı ama favori sınav sorularından birisidir. Şıpka kahramanı Süleyman Hüsnü Paşa bir gün çıkacaktır. Arkadaşlar bakalım o sene bu sene mi? Geldik 10. sorumuza. Osmanlı Devleti'nde ordunun giderlerinin karşılanması için oluşturulan Mansure Hazinesi hangi birim için kurulmuştur diye sorduk. Baktığımız zaman 1826'da Yeniçeri Ocağı'nın 2. Mahmut tarafından kaldırılması üzerine onun yerine ne kuruluyordu? Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu kuruluyor ve bu ordunun giderlerinin karşılanması için Mansure Hazinesi oluşturulmuş oluyor. Cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Geldik 11. sorumuza. Veli, Sofu lakabıyla anılan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu arkadaşlar lakaplar kime veriliyor? İkinci Beyazıt'a verilmiş oluyor. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik 12. sorumuza. Mustafa Kemal'in idadi sıralarından başlayarak en çok okuduğu ve etkilendiği Türk yazar ve düşünürler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Baktığımız zaman Ziya Gökalp, Namık Kemal, Tevfik Fikret, Mehmet Akif Ersoy, Mehmet Emin Yurdakul'u verdik. Ziya Gökalp, Mustafa Kemal milliyetçilik arkadaşlar, milliyetçilik özellikle bundan etkileniyor. Namık Kemal vatanseverlik, vatanseverlik. Tevfik Fikret inkılapçılık, inkılapçılık. Mehmet Emin Yurdakul yine milliyetçilik. Mustafa Kemal bu isimlerden bu yönleriyle etkilenmiştir. Ancak Mehmet Akif Ersoy'dan etkilenmiyor. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Geldik 13. sorumuza. Birinci Balkan Savaşı ve İkinci Balkan Savaşı sonucu sırasıyla hangi anlaşmalar imzalanmıştır? Benim yine favori sınav sorularım arasında yer alıyor. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Bunları bileceğiz, önemli. Hatırlayınız, Birinci Balkan Savaşı sonucunda hangi anlaşma imzalanıyordu? Londra. ÖSYM daha önce sordu bunu.
İkinci Balkan Savaşı sonucunda ise hangi anlaşmaydı? Bükreş Anlaşması imzalanıyordu. Balkan ulusları kendi aralarında Bükreş Anlaşması'nı imzalıyorlardı. Ve Osmanlı Devleti'nin aldıkları yerleri aralarında paylaşıyorlardı. Londra ve Bükreş sırasıyla cevabımız da ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Sırasıyla bilmemiz lazım bunları. Geldik 14. sorumuza. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında savaşa girmemizde etkili olan Osmanlı devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu devlet adamı hangisidir? Enver Paşa'dır arkadaşlar. Özellikle Alman hayranlığı sebebiyle ne yapıyor? Almanya'nın yanında savaşa giriyor Osmanlı Devleti Enver Paşa vasıtasıyla. Geldik 15. sorumuza. Birazcık sorumuz uzun olacak. Bir bakalım. Milli egemenliğe dayalı yeni Türk Devleti'nin kurulması yolunda atılan ilk adımdır. Milli mücadelenin amacı, gerekçesi, yöntem açıklanmıştır. İhtilal beyannamesi özelliği taşır. Ali Fuat Cebesoy mukaddes ittifak olarak tabir etmiştir. Yukarıdaki verilen özellikler aşağıdaki gelişmeden hangisine aittir diye sorduk. Baktığımız zaman soruda verilen gelişmelerin tümü Amasya Genelgesi'nin özellikleri arasında yer alıyor. Arkadaşlar unutmuyoruz. Ve benim önemsediğim şu son madde arkadaşlar. Son madde demeyeyim de son özellik diyelim. Ali Fuat Cebesoy Amasya Genelgesi için mukaddes ittifak tabirini kullanmış. Bakın çıkabilir. ÖSYM böyle bir soruyu size sorabilir. Bunu da notlarınızın arasına alınız. ÖSYM sorduğunda arkadaşlar ne yapalım? İnşallah yapalım. Geldik 16. sorumuza. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı kanunlar arasında hangisi yoktur diye sorduk. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarih aralığını bileceğiz. 1920-23 arası. 20-23 arasında olmayan Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı kanun değildir. Anam vergisi kanunu var. Takrir-i Sükun kanunu yoktur. Neden yoktur? Çünkü 1925 senesinde çıkmıştır. Yani kaçıncı Türkiye Büyük Millet Meclisi? İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde. Hıyaneti Vataniye Kanunu, Meni Müskirat Kanunu, Başkomutanlık Kanunu bunlar 20-23 arasında 1. Meclis'in çıkardığı kanunlardır. Geldik 17. sorumuza. Sevr Antlaşması'nın konular arasında hangisi yoktur diye sorduk. Boğazlar, sınırlar, azınlıklar, İstanbul, ticareti verdik. Sevr Antlaşması'nın konuları arasında ticaret yoktur arkadaşlar. Ticaret yoktur. Diğer konular vardır. Cevabımız ticaret oldu. Yunanların kaynaklarında taarruzu keşif olarak adlandırdıkları, kusura bakmayın arkadaşlar konuşamadım bir an. Savaş hangisidir diye sorduk. Taarruzu Keşif Savaşı hangisiydi? Birinci İnönü Savaşı arkadaşlar. Bu savaşı küçümsemek adına taarruzu keşif demiş Yunanlar. Ancak çok çok önemli bir savaş Birinci İnönü Savaşı. Bir diğer sorumuzdayız.
Trakya Yüksek Komiseri olarak atanan Mustafa Kemal Paşa tarafından Doğu Trakya ve İstanbul'u teslim alma görevi verilen devlet adamı hangisidir diye sorduk. Bu devlet adamımız kimdi? Refet Bele arkadaşlar. Trakya Yüksek Komiseri olarak atanıyor ve Mustafa Kemal Paşa tarafından Doğu Trakya ve İstanbul'u teslim alma görevi kime veriliyor? Refet Bele'ye verilmiş oluyor. Geldik 20. sorumuza. Lozan Konferansı'nın açılış konuşmasını yapan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu da benim favori sınav sorum. Daha önce sorulmadı. Ancak sorulmayacak, sorulur mu? Sorulabilir arkadaşlar. Kimse sorulmaz bu diyemez. O yüzden bilmemiz lazım bence. Bu Lozan Konferansı nerede düzenleniyordu? İsviçre'de. Aklınıza böyle kalsın. İsviçre'de ve açılış konuşmasında kim yapar? İsviçre'deki bir devlet adamı yapar arkadaşlar. Şimdi Lord Curzon'un İngiliz olduğunu bileceğiz. Barrer, Venizelos, İsmet İnönü bunlar değil. Kim? Mr. Haab arkadaşlar. İsviçreli devlet adamıdır. Açılış konuşmasını bu zat yapmıştır. Geldik 21. sorumuza. Mustafa Kemal Atatürk döneminin en uzun süre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı görevini yapmış olan devlet adamı hangisidir diye sorduk. Evet, yine çokça karıştırılan bir sorudur. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk döneminin en uzun süre Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yapmış, başkanlığını görevini yapmış olan devlet adamı Kazım Özalp'tir. Mustafa Kemal döneminin son Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Abdülhalik Renda'dır. Bakın bunları yazalım. Ne dedik? En uzun süre kimmiş? Atatürk döneminin Kazım Özalp'miş. Atatürk döneminin son meclis başkanı Abdülhalik Renda'dır. Bakın bunlar sorulmadı. Sorulmadı arkadaşlar. Önemli. Ayrıca Cumhuriyet tarihimizin en uzun süre, şuraya TC yazıyorum. Tarihimizin en uzun süre meclis başkanlığı görevini yapmış olan yine Abdülhalik Renda'dır. Bakın şu ikisini karıştırmıyoruz. Bize Mustafa Kemal Atatürk döneminin en uzun süre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı görevini yapmış olan devlet adamını soruyorsa Kazım Özalp'tir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti döneminin, Türkiye Cumhuriyeti'nin en uzun süre meclis başkanlığı görevini yapmış olanı soruyorsa Abdülhalik Renda'dır. Bakın iki farklı cevap. İki farklı cevap oluyor arkadaşlar. Soruyu şöyle sorabilir. Mustafa Kemal Atatürk döneminin son meclis başkanı kimdir? Abdülhalik Renda. Bunları ne yapacağız? Bileceğiz arkadaşlar. Ben bu soruya yıldız atıyorum. Çok çok yıldız atıyorum. Bilmeyenler lütfen notunuzu alınız. Çok çok önemsediğim bir kısımdır. Bu kısım cevabımız Kazım Özalp olmuş oldu. Neden? Çünkü Neyi sordu ösym? En uzun Atatürk döneminin en uzun süre Dışişleri Bakanlığı görevini yapmışı sordu. Ama Meclis Başkanlığı sormadı. Belki lisansa, ön lisansa, orta öğretime fark etmez. Gelebilir arkadaşlar, gelebilir. Dikkatli olmamız lazım. Geldik 22. sorumuza. Türkiye Cumhuriyeti'nde Hafız Rıfat Bey tarafından ilk Türkçe ezan hangi camide okunmuştur diye sorduk. Hangi camide? İstanbul'da yer alan Fatih Camii'nde okunmuştur. Geldik 23. sorumuza. Atatürk döneminde üniversite hayatına yönelik açılan okullar arasında hangisi yoktur diye sorduk. Ankara Hukuk Mektebi var, Yüksek Ziraat Enstitüsü var, Gazi Eğitim Enstitüsü var, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi var ama Orta Doğu Teknik yok. Çünkü buraya yazıyorum. Demokrat Parti zamanında açılmıştır. Amerikan modeli uygulanarak arkadaşlar. ösym sordu daha önce. Amerikan modeli uygulanarak açılan üniversitenin adı nedir? Cevap Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Demokrat Parti zamanında. Geldik 24'e. Türk kadını ilk kez aşağıdaki yıllardan hangisinde milletvekili seçimlerine katılmıştır diye sorduk. Türk kadını ilk kez 1935 tarihinde arkadaşlar. 35 tarihinde. 34'te seçim yok. 35'te seçim oldu ilk kez. O yüzden cevabımız da 35 olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Pakistan ve Hindistan arasındaki savaş aşağıdaki anlaşmadan hangisiyle sona ermiştir? Biliyorsunuz ki bu iki ülke arasında hangi sorun vardı? Keşmir sorunu. Keşmir sorunu hangi anlaşmayla çözüldü? Taşkent Deklarasyonu ile çözüme kavuştu. Cevabımız değişik oldu. Geldik 26'ya. Demokrat Parti döneminde kurulan üniversiteler arasında hangisi yoktur diye sorduk bu sefer. Erzurum Atatürk Üniversitesi var. Atatürk adıyla açılan ilk üniversitedir Erzurum Atatürk Üniversitesi. Orta Doğu Teknik var. Karadeniz Teknik var arkadaşlar. Ege var ama Ankara yoktur. Ankara Üniversitesi kimin zamanında? İsmet İnönü zamanında açılmıştır. O yüzden cevabımız Ankara Üniversitesi olmuş oldu. Geldik son sorumuza. Varlık Vergisi Kanunu aşağıdaki devlet adamlarından hangisi tarafından hazırlanmıştır diye sorduk. İkinci Dünya Savaşı sürecinde yaşanan ekonomik bunalım biliyorsunuz ki sonucu varlık vergisi adı altında olağanüstü bir uygulamanın getirilmesine karar veriliyor. Varlık Vergisi Kanunu ise aklınıza Fenerbahçe'den gelsin. Şükrü Saraçoğlu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Şükrü Saraçoğlu stadyumu var. Oradan aklınıza gelsin. Genellikle Fenerbahçeli başkanlar hep zengin olur arkadaşlar. Oradan aklınıza gelebilir. Varlıktan gelebilir. Varlıklı insanmış Şükrü Saraçoğlu. Oradan aklınıza ne yapabilirsiniz? Getirebilirsiniz. Cevabımız Şükrü Saraçoğlu olmuş oldu. Evet.
Bu sorumuza birlikte sizlerle beraber yine güzel bir ne yapmış olduk? Sınav provası yapmış olduk. Elimden geldiği kadarıyla güzel güzel sorular yazmaya çalıştım. Ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Çoğunlukla en az 24-25 soru ne gelecektir? Net bilgi sorusu gelecektir arkadaşlar. Net bilgi sorusu gelecektir. Ben denemelerimde yorum sorusu yazmayı pek sevmiyorum demeyelim de arkadaşlar bilgi sorusu daha güzel sizler adına. Hem tekrar etmiş oluyorsunuz. Çünkü yorum sorusunu her türlü yaparsınız arkadaşlar. Yorum sorusu genelde kolay oluyor. ÖSYM'nin sordu. 2-3 soru çıkar mı? Çıkabilir yorum sorusu ama ağırlık olarak ÖSYM net bilgiyi soruyor. Mesela Varlık Vergisi Kanunu. Kitapta görmediniz. Bakın denemede gördük arkadaşlar. Denemede görmüş oldunuz. Bu şekilde net bilgi, ÖSYM'nin sorabileceği sorular bunlar sorulabilir. O yüzden ben çoğunlukla bilgi denemesi yazma taraftarıyım ve o şekilde de denemelerimi yazacağım. Yazmaya da devam ediyorum. İnşallah sizlere fayda sağlıyordur arkadaşlar. Hasbelkader yazmaya çalışıyoruz diyelim ve sözü de fazla uzatmadan videomuzu bitirelim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kulaklarınıza sağlık. Bir sonraki denememizde, sınav provamıza görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet.